Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft'ta yeni gelen mızrakları daha da farklı şekilde craftlayacağız arkadaşlar. Yeni yeni mızraklar ekledim. Siz de bunu kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. Açıklama kısmında bütün linkler mevcut. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmına inmişken bu tarz videoların devamı için like, yorum, abone kesinlikle atmayı unutmayın. Aşağıdan beğeni atıp yorum atıp bir de abone olursanız, zili açarsanız beni çok mutlu edersiniz. İlk üç dakika içinde bunu yapanlara benden güzel bir kalp, haberiniz olsun. Şimdi burada sandıklarımız var. Bu sandıklarımızda craft edebileceğimiz mızrak eşyalarımız mevcut. İki tane bambu, bir tane spor çiçeği diye bir çiçekten çok enteresan bir şey yapılıyormuş. Oo, bu ne? Oo, çiçekten bir mızrak yapılıyor arkadaşlar. Tabii ki bu köylümüzde deneyeceğim. Bakalım arkadaşlar bu köylümüzde ne işe yarayacak? Oo, zehirliyor. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Aa, atak yaptığımızda zehirleyen bir tane mızrağımız var arkadaşlar. Gel bakalım. Şöyle vurabiliyor muyuz? Aha, vurabiliyoruz. Gel buraya, gel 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 gel. <laughs> Baya garip vallahi, baksanıza etrafta çiçekler de uçtu böyle. Bir sonraki sandığımıza geçelim. Ametist parçaları ve gölgeli camdan yapılan bir mızrak mı? Bakalım ne işe yarayacak arkadaşlar. Bu şekilde crafting table'a bırakıyoruz ve disappear mı? Bir şey diyeceğim. Uuu, aa, görünmez oldu. Oo! <laughs> Görünmez mi oldu? Aa, yok ettim. Aa, tamam buradaymış. Aa, saldırdım. Yaratıkları yok ediyormuş arkadaşlar. Ee, evet bu sefer <laughs> gerçekten yok oldu. <laughs> Birazcık fazla kötü olmuş olabilir ya. Troll için var ya, inanılmaz güzel bir mızrak yaptım arkadaşlar. Arkadaşlarımı bunda trolleyeceğim. Bir sonraki sandığımıza geçelim. Bakın damla taş bloklarından bir tane sivri taştan çok efsane bir mızrak geliyor sanki. Dur bakalım. Oha da. Evet, craft ettikten sonra şu şekilde gözüküyor. Bir tane iron golem lazım bize. Goleme bir tane vurduğumuzda bakalım ne olacak. <laughs> Çok iyi. Havaya görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ee, neydi bu, damla taşlarından bırakıyor. Her vurduğumda da bırakıyor. Aa, dur, kendimi ateş ettim. <laughs> Bakın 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 bakın. Şuna bakar mısınız? Damla taşı fırlatabiliyorum. Aa, suya düştüm. Köşeye sıkıştım. Hadi bakalım. Kafasına düşüyor mu? Oo, kafasına da düşüyor. Böyle görmüş olduğunuz gibi damla taşları fırlatabiliyorsunuz. Öleceğim galiba. Aa! Evet, aa, kırıldı lan. Vallahi kırıldı. Çok güzeldi gerçekten. Bir sonraki sandığımıza geçelim. İki tane çubuk, iki demir parçası, bir tane demir külçesi. Ben de sizle beraber deniyorum arkadaşlar. Bir tane balıkçı mızrağı mı yaptı? Dur bakalım. Balık var mı? Burada bir sürü balığımız var. Bakalım arkadaşlar. Oo, bir şey diyeceğim. Beş tane çıktı. Normal mi bu? Balıkçı mızrağı yaptım. Bir de yukarı doğru <laughs> atıyor ama. Bak bak bak. Buna vursak. Ne oldu öyle? Dur bakalım bir dakika. Aha, bir tane daha vursam. Gel buraya gel, suya kaçma. Suya kaçtıysan balıksın demektir. Evet, tavuklarda işe yaramıyor ama buradaki balıklarda daha da fazla loot alabiliyoruz. Bakın dokuz tane mürekkep kasesi çıktı. O zaman buradan yumurtadan tavuk çıkarmış çıkmadı. Bu mızraklar bayağı iyiymiş. Diğer sandığımıza doğru gidelim hemen. Bir sonraki sandığımızda ise iki kemik, iki keçi boynuzu, bir tane kemik bloğundan bir mızrak yapılıyormuş. Crafting table'a bunları bıraktık. Elimde de böyle tutuyorum baksanıza. Tamamıyla keçiden yapılmış bir tane. Aha, o bir şey oldu.
Oo, lan köylüleri saldırmayın, durun. Nereye gidiyorsun? Adam kaçtı lan. Dur bir dakika dur. Hadi bakalım saldırın. Oha, önüne ne çıkarsa öldürüyor mu? O zaman bir tane Iron Golem'e vurdum diyelim. Şu Iron Golem ölecek mi? He, ölmüyormuş, tamam. Önüne ne çıkarsa öldürmüyorsa ben önüne çıksam beni öldürür mü? Durun bakalım arkadaşlar. Lan o beni de öldürüyorlarmış. Evet, beni de öldürüyorlarmış. Bu tehlikeli. Bir sonraki sandığımızda ise iki çubuk, bir tane demir mızrak mı? Bakalım arkadaşlar. Crafting table'ı böyle bıraktığımızda elimde bayağı bir uzun bir şey var. Bu, bu nasıl bir şey? Dur bakalım. Bu, bunu vallahi var ya nasıl kullanacağız? Şöyle kullanabiliyor muyuz? Birazcık daha yaklaşmam lazım. He. Ya bayağı uzaktan saldırabiliyoruz değil mi? Vay, birazcık daha uzaktan. Yani şu kadarlık mesafeden vurabiliyorum arkadaşlar, bakın. Hileli mızrak gibi olarak düşünebilirsiniz ama ben bunu çok fazla sevmedim. At gitsin ya. Bize daha ütopik şeyler lazım. Bir sonraki sandığımızda ise bileş çubukları ve magma bloğundan bir tane mızrak yapabiliyormuşuz. Hemen yapalım arkadaşlar, bakalım ne işe yarıyor. Bunu uzakta deneyeceğim. Her an her şey olabilir. Bakalım. <laughs> Bu ne? <laughs> Baya güzel abi, baksanıza ya. Şurada kızartma yapıyoruz ve <laughs> görmüş olduğunuz gibi yine kızartmalarımız hazır. Şu görmüş olduğunuz goleme bir tane daha vurayım diyecektim de golem öldü arkadaşlar, yanarak öldü. Normal bir şekilde vurduğumuzda ne oluyor arkadaşlar, bakalım. Ha evet. <laughs> Yakıyormuş. Yakıyormuş, yakıyormuş, tamam evet. Bir sonraki sandığımız iki çubuk, bir tane pistondan e, mızrak yapılıyormuş. Ben tam olarak tahmin edebiliyorum sanki ama bunu. Dur bakalım. Evet, hiçbir işe yaramadı. Böyle de görüntüsü varmış. Golem gel bakalım buraya golem. He, bu ittirilmiyor. Golemler ittirilmiyor. Golemde denemeyelim. Ha, burada ineğimiz var. Bakalım arkadaşlar. He, her vurduğumda arkadaşlar böyle ileri doğru ittirebiliyoruz. Evet, arkadaşınızı uçurumun kenarındayken böyle dürtebilirsiniz. Bir sonraki mızrağımız ise prizmarin kristali ve prizmarin parçasından yapılıyormuş. Şu şekilde bırakıyoruz. Prizmarinden yapılma bir tane mızrağım oldu arkadaşlar. Bakalım. Wow, şuna bak. Gel bakalım golem. Uuu, baya güzel. Oha. Uuu. Yani kendime de ateş ediyorum ama bir dakika dur bakalım. He, şeyi bırakabiliyoruz. Bak bak şöyle. Bildiğiniz lazer atıyorum arkadaşlar. Bir tane daha. İşte bu. En çok sevdiklerimi sol tarafa bıraktım. En az sevdiklerim sağ tarafta kalsın. Bakalım hangi sandıktaydık? Bu sandığa baktık, bu sandığa baktık. Aha da bu sandıktaydık. Balçık topundan bir tane mızrak yapılıyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle balçık toplarını bir bırakalım. Slime'dan yapılma bir tane mızrağımız var. Bakalım seni havaya fırlatabilecek miyiz? Kendimi havaya doğru fırlattım. Vay. İyiymiş ha bu. Baksanıza. Hem vuruyorum hem uzaklaşıyorum. Hem vuruyorum hem uzaklaşıyorum. Hem vuruyorum hem uzaklaşıyorum. <laughs> Güzelmiş güzelmiş ama tabii ki başka yaratıkları da zıplatabiliyormuşum. Mesela buradaki köylüyü havaya doğru atabilirmişiz. Böyle bir özelliğimiz varmış. Bana bak golem, uzaklaş çabuk. Hala takip ediyor ya. Vallahi var ya, sanki ne yaptık? Gittik slime mızrakla kafasına vurduk ya. Burada ise garip bir... Bu nasıl bir şey ya? Bu farklı bir şey. Dur bakalım, bundan mızrak yapılmıyor. Arkadaşlar ben bunu içtiğimde bir şey olacak ama. Bir içelim bakalım. İçtim. Şöyle arkamı dönüp bir kere daha içeceğim. Hiçbir işe yaramadı.
Evet arkadaşlar, gerçekten hiçbir işe yaramayan bir şey yaptık. Ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Bu görmüş olduğunuz craft'ı neden yaptım? Hiçbir fikrim yok. Siz deneyip arkadaşlar kendiniz çözebilirsiniz. Ben çözemedim valla. Beni de bilgilendirin he. Meraklı kişiyim yani. Bir tane daha mızrağımız var. İki demir, bir tane vagondan yapılıyormuş. Tekerlek mızrağı mı? Oho. Baksanıza. Galiba bu dedektöre de benziyor. Bir şey oluyor. Bu kendiliğinden dönüyor. Dur bakalım. Oo! <laughs> Şuna bak. Tekere dönüştürdü. Peki golemi tekere dönüştürebiliyor muyuz? Gel bakalım buraya. Oha. Oo! Tekerli sabitliyorum bak. Uh! Hadi vur. Hadi vursana vursana. Hadi ne oldu? Vuramıyorsun. Aa, içinden çıktı tamam. Wow, çok sinirlendi galiba. Arkadaşlar bakın şu şekilde golemi dövebiliyorum. Bana hiçbir şey dokunamaz diyecektim. Bana vurdun ha. Gel bakalım buraya. Seninle daha bitmemiş bir işimiz var. O zaman ben de bunu yaparım. Ne oldu? Ne oldu? Ne yapacaksın ha? Akıllı ol. Birazcık da bununla saldıralım. Ha ya. Bayağı güzelmiş. Bak ben sevdim de golemden de intikamımızı aldık arkadaşlar. Tabii ki dibine girmeyin. Vallahi çok fena vuruyor. Başım dönüyor hala. Bir sonraki sandığımıza geçelim. İki tane çakmak, bir tane T N T'den mızrak yaparsam yüksek ihtimal patlayan bir şey. Hemen arkadaşlar bir craft edelim. Uzakta deneyeceğim. Evet. Explosion diyor. Ben bunu nasıl kullanacağım ya? Oo. Hayır hayır ben yapmadım. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne yapacağım? Aa! Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Ne yapabileceksin? İşte böyle. Öyle bakalım <laughs> golem golemi yere indirmedim. Peki bu köylüyü havadan indirmemek olur mu? Evet, çok uzaklaşmasan yapacağız da. Aa, öldü. Wow, arkama T N T de bırakıyormuşum. Yani şu şekilde dolaştığımızda arkadaşlar arkama T N T bırakabiliyormuşum. Bunu madende kullanabilirsiniz aslında. Madende maden bulmak için bayağı işinize yarar. Hatta Nether'da bile işinize yarayabilir. Bu çok güzelmiş. İnanılmaz hoşuma gitti. Aa, ben de nasıl öldüm? Evet, yanlışlıkla T N T spawn etmiş olabilirim arkadaşlar. Bir sonraki mızrağımız iki esinti çubuğu, bir tane rüzgar topundan yapılıyormuş. Şu şekilde bıraktığımızda esinti çubuğu mızrağı oldu. Dur bakalım. Oh, oo, çok iyi. Bunu böyle vursak. Aa, uçtu bu havaya ya. Dur bakalım, sen de deneyeceğim. Dur, seni havaya atabiliyor muyum? Gel buraya gel, gitme. Şöyle vursam. Oo, içinden geçti. Evet, çok fazla zararı yok ama kendinizi uçurabiliyorsunuz. Bak gördünüz mü? Peki ben bunu Elytra ile denesem? Evet, uçuruyor. Elytra ile uçabilirsiniz arkadaşlar. Mesela tekrardan deneyeceğim. He, yani birazcık uçmak profesyonellik isteyebilir. Yani uçabilirsiniz. Birazcık alışmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa uçmanız birazcık zor. Bu da güzelmiş ama neyse ya, burada dursun ya. Son sandığımıza geçiyoruz. Burada demir mızrak, demir külçeleri var. Bu nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Galiba bu şekilde yok. Şu şekilde bırakacağız değil mi? Aynen bu şekilde bırakıyoruz. Çok garip bir tane mızrağımız oldu. Ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum. Hemen köylüler üzerinde deneyeceğim arkadaşlar. Öncelikle gel bakalım. La burada köylü vardı. Kaçmış. O zaman burada deneriz. Oh, köylüyü havada tutuyorum.
Abi ne olur bırak. Lütfen gözünün yağını yiyeyim ne olur. Bıraksana lan.
Tamam, o zaman şöyle yapabiliyor muyuz?
Olmaz olmaz, onu yapma, onu yapma, onu yapma.
Bir dakika. Şöyle ben seni Evin içine sıkıştırabiliyor muyum? Gel buraya. Oho.
Aa ölüyorum golem, yardım et.
Dur dur. Ya golem de yapılıyor mu? Ya <laughs> olmuyormuş. Allah. Dur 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 dur. Öldürecek bu golem beni. O zaman ben de köylüleri öldürürüm. Gel bakalım. Gel buraya gel. Buraya gel. Kaçma. Aha.
Süleyman'a söyleyeceğim bunu.
Söyle söyle. Selamımı da söyle.
Buradan bir çıkayım. Göstereceğim sana.
Tabi tabi yaparsın yaparsın. Evet arkadaşlar bayağı güzelmiş bu. Peki buradaki balığı tutabiliyor muyum? Aha. Ee, arkadaşlar balığı tutamıyormuşuz. Evet, bütün mızrakların hepsi bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bu tarz videolar için like atmayı kesinlikle unutmayın. Bak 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 bak. Hobaley. Hobaley. Hey. Aa! Buraya kadar izlediyseniz bir tane mızrak yazar mısınız yoruma? Şöyle geçerken bir tane daha vurdum. Öyle hızlı vuramazsın bak, hile yapıyorsun sen. Gel buraya. Ne oldu? Ne yapabileceğim? Heh, hadi gel. Aa! Yanlışlıkla öldüm. Yanlışlıkla öldüm. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinize tıklayabilirsiniz. Ters maske abiniz kaçtı. Hoşçakalın ve de bay bay. Öldürecek beni.